Taze fasulye kızartması yapımı oldukça kolay, az bir malzeme ile kısa zamanda yapabileceğiniz bir lezzet. Çayın yanında, kahvaltıda, yemek olarak tüketebileceğiniz bir lezzet. Tarifini merak ediyorsanız haydi başlayalım.
Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok basit malzemelerle güzel bir yemek yapacağız. Taze fasulye kızartması. Bunun için ne gerekli? Yarım kilo taze fasulye, şöyle 2 yemek kaşığı kadar mısır unu. Mısır unu yoksa normal unla da olabiliyor. Ve baharat olarak da tuz, karabiber, kimyon ve toz biber. Hepsi bu kadar. Fasulyeleri ben önceden temizledim, ayıkladım, şöyle yıkadım. Fasulyelerin şöyle düz ve çok büyük olmayanlarından seçerseniz sonuç daha güzel olur. Şimdi kaynayan suyumuza şöyle suyu koyalım, kaynasın. Kaynayan suyumuzu ekleyeceğiz. Suyumuz kaynadı. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz, karıştırıyoruz. Ve fasulyelerimizi kaynayan suya alıyoruz. Fasulyeler tam yemeklik pişecek. Sonrasında da sudan geçirip mısır unuyla karıştırıp kızartacağız. İki aşamalı bir yemek. Fasulyem yaklaşık 5 dakikadır kaynıyor. Şöyle en sert görünümlü olana bakalım. Elimin yanma pahasına oldukça yumuşak. Şimdi altını kapatıp süzeceğiz. Şöyle bir kepçe yardımıyla çıkaralım sudan. Sıcak suda beklemesin, sararır. Ve hızla soğutmamız gerekiyor. Tutalım. Bu kadar yeterli olur. Biz şimdi ocağın başına geçelim. Fasulyelerimizi haşladık, süzdük. Şimdi baharatları ve mısır ununu ekleyelim.
Şöyle. Fasulyemiz de hafif nemli olursa bunu rahatça tutabilir. Ona dikkat edelim. Şöyle. Yağımızı da koydum tavada, ısınmaya başladı. Şimdi yavaş yavaş kızartalım.
Nefis fasulye kızartmamız servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim.